İlk altı ay itibariyle üç nokta dört milyar dolarlık dış ticaret hacmine ulaşmış durumdayız. Hedefimiz kısa vadede on milyar dolar, uzun vadede ise otuz milyar dolar seviyesine karşılıklı ticareti çıkarmaktır.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki dış ticaret hacminin bu yılın ilk yarısında üç nokta dört milyar dolara ulaştığını söyledi. Türkiye-Suudi Arabistan İş Forumu'nda konuşan Bolat, serbest ticaret anlaşmasının tesis edilmesini arzu ettiklerini aktardı.
Suudi Arabistan'ın en önemli üyesi olduğu Körfez İşbirliği Teşkilatı ile ülkemiz arasında bir serbest ticaret anlaşması imzalanması için istikşafi görüşmelere Mayıs ayında iki taraf olarak başladık. En kısa sürede müzakerelere başlamayı ümit ederek bu müzakereleri nihayete erdirmeyi ve serbest ticaret anlaşmasını her iki ülkenin iş insanlarının istifadesine sunmayı ümit ediyoruz. Diğer bir konu da karşılıklı yatırımlar. Yasal çerçeve olarak iki ülke arasında yatırımların karşılıklı korunması ve teşviki anlaşması ile çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması, e, yapıldı, onaylandı ve yürürlüktedir. Böylece karşılıklı yatırımlar için güçlü bir altyapımız bulunmaktadır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelecek günlerde yapacağı Suudi Arabistan ziyaretine değinen Bolat, bu ziyaretin yatırım ve ticari ilişkilerin seyri açısından tarihi bir önem ihtiva ettiğini bildirdi.